Ya şu bizim ev sahibi de neymiş be? Sanki ben yatacak yer bulamayacağım. Aha dostlarım, arkadaşlarım sağ olsun. Kirayı, kirayı yükseltti, yükseltti. Ondan sonra fakir fukarayı hiç düşünmüyor. Ne olacak? Arkadaşlarım bir telefon ettiler. Gel dediler ya NEYO? Çadırımız var, gel kal. Ben de bir deneyim dedim şu çadırda. Ondan sonra tabii hanımı çağıracağım önce. Bir gece dedim misafir kalayım sizde. Bakayım çadır keyfi nasıl oluyormuş. Evet çadırımıza şöyle bir girelim işte. Aa, işte. Gayet güzel.
Oo Neyo abi hoş geldin abi.
Oo, teşekkür ederiz. Allah razı olsun dostlarımızdan. Nedir bu böyle?
Sizler köfte yaptık abi, salata, yanında da acı sos.
Hey. Hey Allah razı olsun.
Buranın meşhur acı sosu abi.
Hey Allah razı olsun. İşte bak dostlar böyle. Dostluk adama kötü günde lazım olur.
Desene oğlum Mahmut'un acı sosu.
Attılar sokağa böyle. Ki, kiracı mısın? İşin zor. İşin zor. Ama olsun dostlarımızın sayesinde inşallah bunu da atlatacağız.
Afiyet olsun abi.
Heh, ben bir, bir deneyelim bakalım.
Sos Mahmut'un acı sosu çok güzeldir. Bir dene istersen bak bir şöyle.
Bir Bismillahirrahmanirrahim.
Estağfurullah.
Ben bunu gece acıkırım ben. Yerim.
Abi.
Nasıl be? Yılan çıyan oluyor mu burada?
Abi daha mevsimi değil. Mevsimi çıksın olur yani. Çakal çok oluyor yalnız, çakal.
Ee, demek ki sesler oy muydu?
Deminki sesler çakal sesiydi işte. Onlar böyle arada sesleniyorlar.
Eyvah eyvah eyvah. Neyse korkmaz ya. Erkek adam korkar mı ya çakaldanmış, kurttanmış, tilkidenmiş. Ben bunu bırakayım. Sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım. Ben şimdi burada biraz ısınayım. Ondan sonra bakalım şöyle bir dolaşayım. Bizim hanıma da haber edeyim. Çadırın keyfini anlatayım. Bu gece dedim diyeyim misafir kaldım. Yarın gece Allah kerim bakalım. Eşyaları ne yapacağız? Bir yük arabası bulabilirsek taşıtacağız. Bulamazsak bakalım. Ateş var. Nasip. Arkadaşlar size afiyet olsun. Ben bir e, dolaşayım. Ka Kah kahvede beni bekliyorlar.
Kapımız açık, her zaman bekleriz.
Buyurun ama bunları yiyin.
Çadır,
Heh. Bak işte dostlar böyle olur.
Çadırda bırakmışsın.
çadırımız Sevil Sokak Adalet Apartmanı'nda.
Evet. Heh, teşekkür ederim. Bak hemen dostlarımız çadırı kurup adresini de yazmışlar, söylüyorlar. Neydi adresin bir daha söyle.
Sevil Sokak Adalet Apartmanı No bir.
Heh, evet, dağ başında güzel böyle bir ortamda ateşimizi yaktık.
Kat bir.
Burada misafirlerimiz var, beni kabul ettiler. Ne ödediler? Hiç sokakta kalınır mı? Çadırımız var. Ben de işte geldim bu çadırımı böyle bir girdim, denedim, yemeğimi yiyorum. Hepsine teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun ya abi.
Evet dostlarım ben gidiyorum, bir dolaşayım bakalım. Kahvemizde neler var neler yok.
Öyle.
Selamünaleyküm dostlarım. Nasılsınız? Vallahi ben iyi değilim. Niye mi? Niye? Ya benim ev sahibi kirayı ödeyemedim diye yakama yapışıyorlar. Para da para ya, fakirim diyorum anlamıyor. Ya garibanım diyorum anlamıyor. Ya diyoruz mecburuz diyoruz anlamıyor. En sonunda ben dedim senin evini mevini istemiyorum. Çünkü niye? Yolda cinlileri perileri gördüm arkadaş. Şaştım kaldım ya. Evinde lanet olsa sizin olsun dedim. Lazım değil senin evin dedim. En sonunda dostlarımdan bir telefon geldi. Dedi ya ne ya, ne gerek var kardeşim dedi. Ölmedik ya biz dedi ya dost olarak dedi. Gel bizim çadırda kal dedi. Vallahi dedim ben hanıma sormadan o zaman bir gideyim. Bir çadıra bakayım nasıl yatılıyor, soğuk mu sıcak mı? Dostlarım bu gece çadırda kalacağım. Çadırımı gittim bir kontrol ettim. Gayet güzel. Misafirperverler, hoşlar. Bakalım bir deneyelim. Eğer beğenirsem çadırda kalacağım. Velhasıl ondan sonra sabah olacak. Eşyalarımı götürecek bir araba bulamazsam, vay benim başıma gelen, vay bu eşyaların başına gelir, neler gelir onu da bilmiyorum. He dostlarım, çadır deyince birdenbire aklıma geldi. Ne geldi? Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u alışı geldi. Mübarek zatın, mübarek zatın hocası Akşemseddin Hazretleri biliyorsunuz İstanbul'un alınışında manevi e, Fatih'i o mübarek zatın Fatih Sultan Mehmet Han'ın. Efendim, hocam diyor dua et alalım bunu. Hep manevi insanlar e, o zaman dişi sarıklılar değil mi? Heh, bunlar hep devreye girmişler. O mübarek İstanbul o zaman alınmış. İşte Fatih Sultan Mehmet Han bir gün hocasını arıyor e, şeyden önce, e, fetihten önce. Arıyor arıyor bulamıyor. Bir bakıyor ki bir çadıra, bakıyor şöyle çadırı aralıyor. Mübarek Akşemseddin Hazretleri secdeye kapanmış. Ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Bütün o çamur olmuş bütün o gözyaşlarından. Diyor hocam diyor, Allah aşkına diyor dua et. Alalım diyor Resulullah Efendimizin bu mübarek hadis-i şerifine. Biz de diyor mazhar olalım diyor. Ve ondan sonra dostlarım işte biliyorsunuz yirmi dokuz Mayıs sabahı tekbirlerle İstanbul'un surları dövmeye başlanıyor. Ve Ulubatlı Hasan ilk defa biliyorsunuz surlara çıkıyor, bayrağı dikiyor ve İstanbul işte böyle iman gücüyle bu mübarek fetholuyor. Bir yüzyıl kapanıyor, bir yeni bir yüzyıl açılıyor. İşte çadır deyince aklıma bu mübarek kıssa geliverdi.